Herkese merhaba. Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu Haziran ayının çalışma sorularıyla beraberiz. İnkılap tarihini beraber sorularını çözeceğiz. 10 adet soru var. Bakalım sorularımız nasıl? Avrupa'da sanayi inkılabıyla başlayan üretim zinciri zamanla üretilen ürünlerin dış pazara sürülmesiyle devam etmiştir. İngiltere başta olmak üzere çoğu Avrupa devleti bu ekonomik geliri yüksek olan pazardan yararlanmak istemişlerdir. Çeşitli ülkelere kapitülasyon veren Osmanlı Devleti gibi bazı devletler Avrupalı üreticilerin pazarı haline gelmiştir. Osmanlı Devleti'nin verdiği kapitülasyonların çoğu iki taraf için geçerli olsa da ekonomisi güçlü olan taraf kapitülasyonlardan fayda sağlarken ekonomisi zayıf olan taraf kapitülasyonlardan zarar görmüştür. Osmanlı Devleti de zamanla güç kaybetmiş, ülkedeki küçük atölyeler ortadan kalkmış, üretim azalmış, işsizlik artmış, ithalat artarken ihracat azalmıştır. Verilen metne göre sanayi inkılabının sonucu Osmanlı Devleti'nde bu sonuçlardan hangileri gerçekleşmiştir? Yerli üretim yabancı mallarla rekabet edemediği için zaten üretim azalmış ve atölyeler ortadan kalkıyor. Bu da dış ticaret açığını ortaya çıkartır, günümüzde de olduğu gibi dışa bağımlı hale gelirsiniz ve bu da toplumsal sorunları ortaya çıkartır, işsizlik artışı gibi. O yüzden biz üçüne de burada ulaşmış oluruz. Cevabımız D şıkkı olmuş olur. Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanları sonucu yaşanan karışıklıklar nedeniyle ülke bütünlüğü tehlikeye girmiştir. Dönemin aydınları bu durumdan kurtulmak için çareler aramışlar ve farklı düşünceler ortaya atmışlardır. Bu düşünce akımlarından biri İslamcılıktır. İslamcılığa göre ülke İslam dini etrafında birliktelik sağlanarak parçalanmaktan kurtarılacaktır. Diğer bir düşünce ise Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık düşüncesiyle Osmanlı Devleti'nde yaşayan herkesin birliktelik duygusu içinde yaşaması öngörülmüştür. Ancak beklenen ilgiyi ve sonucu göremeyince Türkçülük akımı öne sürülmüştür. Diğer bir akım ise Batı'nın bilim ve tekniğini, yönetim biçimini ve düşünce yapısını alarak Osmanlı Devleti'ni geri kalmışlıktan kurtarıp yıkılmasını önlemek isteyen Batıcılık düşüncesidir. Buna göre Osmanlı Devleti'nde görülen bu düşünce akımlarına bakılarak hangisine biz ulaşabiliriz? Yani genelini ilgilendiren bir durum söz konusu burada. Yaşanan isyanlar son bulmamıştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti yıkılmıştır en sonunda. Milletlerin devlete olan bağlılığı artmamıştır. Hepsi tek tek bağımsızlığını kazanmıştır. İç ve dış siyasette güç elde edilmemiş, tam aksine güçsüzleşmişiz. Tamamen buradaki esas amaç devletin kurtuluşu için farklı yollar arandığıdır. Hepsinin düşüncesi farklı ama ortak durum devletin kurtuluşudur. O yüzden bu bilgiye göre cevabımız B şıkkı olur. Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinin oluşmasında önemli bir etkiye sahiptir. Farklı inançlar, milletler ve kültürler uzun yıllar uyum içinde yaşamıştır. Birçok aydın yaşamış, çok sayıda gazete ve dergi çıkarılmıştır. Osmanlı Devleti'nin batıya açılan penceresi konumundadır. Bu dört özelliği bünyesinde bulunan Osmanlı kenti hangisidir? İstanbul başkenttir, Avrupa'ya açılan kapı değildir. Manastır da aynı şekilde.
Daha manastırın gelişmişlik seviyesine kadar çok şehir vardır Avrupa'da. Sofya Bulgaristan'ın başkentidir. Böyle özelliklerin dördü de Sofya'da yer almaz. Yukarıda bahsedilen şehir tamı tamına Selanik şehridir. Bunu zaten siz artık ezbere biliyorsunuz. Cevabımız o yüzden C şıkkı oluyor. Aras ve Çıldır Gölü hattı sınır kabul edilecek. Kars, Kağızman, Sarıkamış ve Iğdır Türklere verilecek. Ermeniler Sevr Antlaşması'yla kendilerine vaat edilen Doğu Anadolu topraklarından vazgeçecek. Ermeniler Misak-ı Milli'yi tanıyacak. Ermeniler Sevr Antlaşması'nı ve TBMM aleyhine olan diğer antlaşmaları tanımayacak. Gümrü Antlaşması'nın maddeleridir bunlar. Yorum yapacağız. Hangileri yapılabilir yorum olarak? TBMM Misak-ı Milli'ye uygun hareket etmiş mi? Etmiş ki bu toprakları topraklarına katmış. Ermeniler Doğu Anadolu'daki isteklerinden vazgeçmişler ki burada direkt madde olarak karşımıza çıkıyor. Ermeniler Sevr Antlaşması'nın kendilerine tanıdığı hakları elde etmemişlerdir arkadaşlar. Vazgeçmişler. O yüzden 1 ve 2 cevabımız burada A şıkkı olur. TBMM'nin 1920 ve 2020 yılındaki olaylarından bahsediyoruz. İtilaf devletleri tarafından başkent İstanbul'un işgaliyle devlet kurumları işleyemez hale gelmiştir. Şu halde devlet merkezinin korunmasını, milletin bağımsızlığını sağlayacak tedbirleri düşünmek ve uygulamak üzere millet tarafından olağanüstü yetkiler taşıyan bir meclisin Ankara'da toplantıya çağrılması ve dağılmış olan milletvekillerinden Ankara'ya gelebileceklerin de bu meclise katılmaları zaruri görülmüştür. Bu bakımdan seçimlerin yapılması yüksek ve derin vatanseverlik anlayışından beklenir. Gelelim günümüze. Yeni tip koronavirüsün oluşturduğu küresel salgın tehdidi ülkemizin tüm yapı taşlarıyla korunmasını sağlamak amacıyla meclis bünyesinde de bazı tedbirlerin alınmasını gerektirmektedir. İçeride bulunan bu önemli süreci gerekli tedbirleri alarak zararsız veya en az zararla atlatmak konusunda işbirliği gerekmektedir. Valiliklere gönderilen genelgede devletin tüm kurumları ile bu salgının yayılması ve insanların hayatlarını tehdit etmesini engellemek için birçok tedbir alınmıştır. Hep tedbirlerden bahsediyor, fark ettiniz mi? İşte bu verilen bilgilerden hangisinin ulaşabiliriz? İki tarihte de ülkede olağan dışı olaylar. Evet, burada da olağan dışı bir olay var. İşgal ediliyor. Burada da koronavirüs var. Siyasi ve sosyal tedbirler net bir şekilde alınmış, görüyorsunuz. Burada meclis açılsın diyor. Burada sosyal tedbirler alınsın diyor. Ve topyekün mücadele. Aynen öyle. Belli bir bölge falan filan değil. Gerçekten de topyekün mücadele. İki taraftan da bu görülebiliyor. O yüzden cevabımız Denizli oluyor. Kastamonu'daki bazı kadınlar işgaller karşısında hazırladıkları protesto telgraflarını dünya medeniyetlerine duyurulması için halifeye ve sadrazama yollamışlardır. Kastamonu'da düzenlenen mitingde alınan kararlar doğrultusunda haksızlıkların düzeltilmesi, yurdumuzun boşaltılması için de Antalya'daki İtalyan temsilcisi yolu ile ABD Başkanı Wilson ile Fransa Cumhurbaşkanı Poincaré'nin eşine ve İngiltere Kraliçesi'ne birer telgraf gönderilmiş ve işgaller kınanmıştır. Bu telgraflarda Fransa ile tarihteki ikili ilişkilere değinilmiş, Amerika ise Wilson prensipleri hatırlatılarak bunların ne olduğu sorulmuştur. Bu telgrafların hepsi Kastamonu gazetesinde aynen yayınlanmıştır. Kastamonulu kadınlar.
Bizim gibi şefkatle, merhametle düşündüklerini şüphe etmediğimiz İtilaf devletlerinin büyük kadınlarına müracaat edecek ve birer telgrafla bize yapılan haksızlıkları yazacak ve anlatacağız. Eğer onlar da hakkımızı teslim etmezlerse evlatlarımızın kanlarına kendi kanımızı karıştırarak erkeklerimizle bir safta dinimiz ve istiklalimiz için ölecek, haksızlara, zalimlere tarihin lanetlerini terk ettirerek öleceğiz demişlerdir. Metne göre Kastamonu kadınlarla ilgili yorumlardan hangisi yapılamaz? Dolaylı olarak diplomatik girişimlerde bulunmuşlar. Herkese bir şey yollamaya çalışmışlar aracı olarak. Canlarını feda etmeye hazırlar. Tek bir şekilde gördük zaten bunu. Bunlar protesto etmişler mi? Durun, daha protesto etme muhabbeti yok. Yabancı devletlerdeki hemcinslerine empati yapmalarını istemişler. Kraliçeye falan sormuşlar. Baktığınız zaman değil mi? İngiltere kraliçesine falan. O yüzden bunların hepsine ulaşabilirsiniz ama bir protesto, hükümeti protesto etme durumu yoktur daha arkadaşlar burada. Ha, varsa da burada yazmıyor. Biz metne göre hareket edeceğiz. O yüzden cevabımız burada C şıkkı oluyor. Time dergisi uzun yıllardır faaliyet gösteren haftalık bir haber dergisidir. Dünyanın en saygın haber ve politika dergilerinden biridir. Amerika merkezli dergi Avrupa, Orta Doğu, Latin Amerika ve Afrika'da da yayınlanmaktadır. 1923 yılı Mart ayında Mustafa Kemal Atatürk'ün resminin basılı olduğu bir kapakla okurlarının karşısına çıkmıştır. Yazıda Anadolu topraklarında özgür bir ulus kurma mücadelesi ve kişiliği övgüyle anlatılmıştır. Mustafa Kemal için o hiç şüphesiz modern tarihin en büyük isimlerinden biridir. Milleti uğruna yaptığı mücadeleden zaferle çıkmıştır. Ve şimdi Türkiye'nin kazandıklarına sahip çıkmaya azimli olarak Batı'nın gizli güçlerine karşı duruyor yazmaktadır. Time dergisinin 1923 yılı Mart ayı kapağına Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini koyması hangisinin göstergesi değildir? Time dergisi dünyanın en önemli dergisi oldu. Yani bunu koydu diye mi oluyor yani? Bu dursun bir cepte. Bu saçma gibi geldi. Mustafa Kemal'in başarılarının Avrupa'da dikkat çekmiş ki bu dergiye kapak olmuş. Vatansever bir lider olmasa zaten bu durumlar anlatılmaz. Zaferle çıktı. Derginin dünyadaki gelişmeye dikkate aldığı, tabii ki de yabancı bir dergi ama bizim ülkemizdeki gelişmeye dikkate almış. Hani dünyanın en önemli dergisi olduğunun göstergesi mi oluyor Atatürk'ün resmini koyması? Yani koymasaydı olmayacak mıydı? Alakası olmayan bir durum değildir. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Babam öldükten sonra annem ile birlikte dayımın köyüne gittik ve oraya yerleştik. Dayım tam manasıyla bir köy hayatı geçiriyordu. Çocukluk bu ya, ben de o hayata derhal karıştım ve çok da hoşuma gitti. Dayım çiftlikte kahyalık ediyordu. Bana da vazife verdi. Benim başlıca işim tarla bekçiliğiydi. Kardeşim Makbule ile beraber bakla tarlasının kulübesinde oturur, tarladan kargaları kovmakla meşgul olurduk. Mustafa Kemal'in çocukluk döneminde yaşadığı çiftlik hayatının onun kişilik özelliklerinden hangisinin gelişmesine etkisi en azdır? Yani en azını bulacağız buraya arkadaşlar. Bir kere doğa sevgisine bayağı katkısı olur. Sorumluluk sahibi oluyor, orada bir iş yapıyor. Özgüveni de var. Bir sorumluluk verirsen özgüven artar arkadaşlar ama diplomasi becerisiyle yukarıdaki tarla bekçiliğinin ne alakası var değil mi? O yüzden etkisi en az olan otomatikman diplomasi becerisi olur. Cevabımız C şıkkı olur.
Atatürk Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında oluşan ortamı açıkladığım hususlara ve yaptığım gözlemlere göre 3 türlü karar ortaya atılmıştır. Birincisi İngiliz himayesini istemek, ikincisi Amerikan mandasını istemek. Bu iki türlü karar sahipleri Osmanlı Devleti'nin bir bütün halinde korunmasını düşünenlerdir. Osmanlı topraklarının çeşitli devletler arasında taksimi yerine imparatorluğu tek bir devletin koruyuculuğu altında bulundurmayı tercih edenlerdir. Üçüncü karar bölgesel kurtuluş çarelerine başvurmaktır. Söz gelişi bazı bölgeler kendilerinin Osmanlı Devleti'nden koparılacağı görüşüne karşı ondan ayrılmama tedbirlerine başvuruyordu. Bazı bölgelerde Osmanlı Devleti'nin ortadan kaldırılacağını ve Osmanlı ülkesinin taksim edileceğini oldu bitti kabul ederek kendi başlarını kurtarmaya çalışıyordu şeklinde ifade etmiştir. Verilen metne göre hangisine biz ulaşamayız? Vatanın kurtuluşu konusunda görüş ayrılıkları net bir şekilde var. 3 tane görüşten bahsetmiş. Bazı kurtuluş önerileri bağımsızlık ruhuna aykırı, büyük devletlerin himayesi altına girmek gibi. Osmanlı Devleti'nin parçalanacağını düşünüp duruyorlar. Bundan da bahsetmiş. İstanbul hükümeti İngiliz himayesini savunmaktadır. Hocam ama öyle değil miydi? Öyle de yukarıda bundan bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. O yüzden bu genelgeye biz varamayız, ulaşamayız. O yüzden cevabımız Denizli olur. Atatürk Çanakkale Cephesi ve Mustafa Kemal anısına basılan görsele yer verilmiş burada. Çanakkale Cephesi 25 Nisan 1915 müttefiklere genel çıkarma planı. Burada ne şekilde çıkarma yaptıklarını ve bizimkilerin nasıl şekilde savunduklarını gösteren bir durum var. Verilen görselden faydalanarak sorulardan kaç tanesinin cevabına, kaç tanesinin Çanakkale Cephesi'nde müttefiklerin genel çıkarmayı hangi yıl yaptığı yazıyor mu? Şu yıllarda bu çıkarmayı yaptılar. Bir dursun. Osmanlı Devleti Çanakkale Cephesi'nde kimlerle savaşmıştır? Fransız, İngiliz, Fransız, İngiliz, Anzaklar. Net bir şekilde bunu görebiliyoruz değil mi? Bir tane var kesin. Çanakkale Cephesi'nde Osmanlı ordusunun komutanı kimdir? Ordusunun komutanı. Dursun. Çanakkale Cephesi ne zaman kapanmıştır? Bu da dursun. Hani cephenin kapandığı tarih yazıyor mu? Yazmıyor. O yüzden bu kesinlikle yok kapandığına dair. Şimdi tekrardan başa dönelim. Çanakkale Cephesi'nde müttefiklerin genel çıkarması hangi yıl? 25 Nisan 1915 müttefiklerin genel çıkarma planı. Direkt yıl burada da yazmış mı? Yazmış. O zaman bunu da alırsınız kesin bir şekilde. 1 ve 2'yi de bulduk. Ancak Osmanlı ordusunun komutanı, Mustafa Kemal da cephe komutanı, ordunun komutanı yazmıyor. O yüzden bu bilgileri almayız. Kaç tane oldu? 2 tane oldu. Cevabımız 2 tane B şıkkı olmuş oldu. Böylece Tokat İl Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu soruları beraber çözmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.